Şimdi ana haberde günü ve gündemi sevgili Levent Tüzemen'le birlikte değerlendireceğiz. Hemen Levent abi hoş geldin diyelim. Hoş geldiniz Levent abi.
Merhaba Ceyda, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz.
Hoş bulduk.
Sizi görmek çok büyük keyif. Özlemiştik Levent abi. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Biz de, ben de sizleri özledim. Teşekkür ederim.
Şimdi gündem oldukça sıcak, hava sıcak, gündem daha da sıcak Levent abi. Yaz transfer döneminde uçaklar birer birer iniyor. Galatasaraylı taraftarların da inmesini sabırsızlıkla beklediği bir uçak var. O da Victor Osimhen uçağı. E, şimdi bu hafta kritik hafta dedik. Az önce haberimizde de detayları izledik. Napoli'nin bitmek bilmeyen isteklerinde artık Galatasaray son teklifini yaptı. Masadan kalktı, uçağı bindi, İstanbul'a geldi ama teklife cevap bekliyor Galatasaray. E, tüm şartları da yerine getiren bir teklifte bulundu e, sarı kırmızılı yönetim. Siz bu süreci, Napoli'nin bitmek bilmeyen isteklerini, Galatasaray'ın tavrını nasıl yorumlarsınız bu transfer gündeminde?
Valla bütün e, konuları net olarak açıkladın. Gerçekten öyle. Galatasaray Napoli ne istediyse yaptı. Yani kırk milyonu peşin, otuz beş milyonu iki taksitte banka teminat mektubu istediler. Hepsini de verdi. Yani e, zor bir transfer gibi görünüyor. Ama şu bir gerçek. Oyuncu Osimhen de birçok teklifleri reddederek ben Galatasaray'da oynamak istiyorum diyor. Buna rağmen e, Napoli'nin ayak diretmesi çok şaşırtıcı. Çünkü istekleri koyan Galatasaray değil, istekleri koyan masada bunları isteyen Napoli, Galatasaray hepsine bunların evet dedi. Hatta geçen gün e, Abdullah Kavukçu'yla bir görüşme yapmışım. Aynısını her şeyleri ne istediyse yaptık dediler. Yani sonuçta Napoli'nin e, bu işi yokuşa sürmesinin, yani niye işin nerede tıkandığını hala anlamış değiliz. yetmiş beş milyon euro Türkiye'nin belki de bu zamana kadarki en büyük transfer ödemesi olacak, bonservis ödemesi olacak. Oyuncu Galatasaray'da kalmak istiyor. Galatasaray'da oynamak istiyor. Res çıktın, e, Napoli'de oynamak istemiyorum. Antrenmanlara çıkmak istemiyorum diyor. Zaten Conte de kendisini istemiyor. Bu şartlar içerisinde e, Napoli'nin bu işi zora sokmasının bir anlamı yok. Bence yaşananları en iyi bilen kişi Abdullah Kavukçu'nun kendisi, e, Gardi ile beraber. Ama Galatasaray son teklifini gerçekten yaptı. kırk milyon e, peşin, otuz beş milyon iki taksitle. Yani bu saatten sonra e, kararı verecek olan Napoli. Yani e, Galatasaray belki de bir yapmadığı şu kaldı Galatasaray'ın. Yani yetmiş beş milyonu masaya koyup Tamamen oyuncu serbest kalma hakkını elde edip hiç bu e, polemiklere girmeme konusunda bir adım atması kaldı elinde. Ama Galatasaray'ın bir bütçe politikası var. Dünyanın her yerinde böyle. Kaldı ki araştırıcı Juventus bile bu parayı vermiyor. Yani Al Hilal'den daha dört sene konuşuyor Al Hilal. Galatasaray bunu üç sene içerisinde ödemeyi planlıyor. Yani bunlara bakarsak e, bence Napoli Başkanı'nın e, Osimhen'le ilgili bir sorunu var herhalde. Benim aklıma bu geliyor. Çünkü sonuçta bu Osimhen şampiyon yaptı, gol kralı oldu. Napoli yıllar sonra e, hatırlarsan en son Maradona'dan sonra şampiyon yapan bir oyuncu oldu. En bu seneki hariç tabii ki. Ama şu bir gerçek. Buna rağmen geçen sene e, Napoli yoldan ayrıldı ve Galatasaray'ı tercih edildi. Galatasaray'da da şampiyonluk yaşadı, kupalar kaldırdı. Artı gol kralı oldu. Yani bir serbest kalma maddesi var. Galatasaray bu konuda çok sabırlı, stratejik hareket ediyor. Ama benim çok şaşırdığım bir şey var tabii ki burada. Sosyal medyada Galatasaray yönetimini e, eleştiren bazı zihniyetler var. Ben bunlara katılmıyorum. Bunlar ya bot hesaplar bence. Çünkü bu eleştirmek için insanın biraz çıldırmış olması gerekiyor ya. Galatasaray takımı üç yıl üstte şampiyon oluyor. beşinci yıldızı takmış, yirmi beşinci şampiyonluğunu yaşamış iki bin yirmi beş yılında. Önemli başarılı imza atmış bir Galatasaray yönetimi var. Bu süreç içerisinde Icardi'yi getirmiş. Icardi ile de şampiyonluklar yaşamış. Geçen sene de Osimhen'i almışlar. Icardi e, sakatlanmamış sezon başında. Osimhen'le şampiyon olmuşlar. Yani Galatasaray yönetiminin bu konuda beceriksizlikle itham edenlere asla katılmıyorum. Onlar önce kendilerine baksınlar ya. Hiç utanmadan bu yorumu yapıyorlarsa yazıklar olsun. Bu Galatasaray'ı gerektiren bir şey değil. Galatasaray karşılar Galatasaray parayı ödemeyin mi diyor yani. İşi zora mı sokuyor? Hayır. Galatasaray yönetimi Napoli ne istediyse onu uyguluyor. Her şeyin bir pazarlığı var. Juventus'ta da bu sözleşme yapılsaydı inan bana aynı şekilde e, ödemelerde de e, yine taksitlendirme olacaktı. Yani banka teminat mektubu, banka teminat mektubu e, veriliyor bir ölçüde. E, daha ne verirsin ki yani? Ben bunu bir türlü anlatamıyorum. <coughs> Yani sevgili Ceyda.
Şimdi Levent abi aynı zamanda Galatasaray'da e, elbette e, şimdi Osimhen, Victor Osimhen transferiyle ilgili detaylar bekleniyor. Yönetim bu konuda elinden gelen e, tüm çabayı gösteriyor ama diğer taraftan da Galatasaray taraftarının beklentisi transfer konusunda çok geç kalınmaması yönünde. Şimdi Victor Osimhen'le bu kadar zaman harcanırken acaba transferde biraz e, yavaş mı kalıyoruz diye düşünen Galatasaray taraftarı da var bir kesim.
Ben, ama ben Galatasaray'ın transferde geç kaldığını düşünmüyorum. Galatasaray'ın çok oyuncuya transfer ihtiyacı yok ki. En önemli transferi Osimhen ya. Seni şampiyon yapmış. Yani Osimhen gibi bir silaha sahip olmak bu lig için şampiyonluk adına çok değerli diye düşünüyorum ben. Osimhen'i bitirmeden diğer transferlere e, adım atmanın bir anlamı. İkinci sıradaki de kaleci transferi. E, geçen sene Galatasaray takımı e, Ziraat Türkiye Kupası'nda e, Günay'la şampiyon oldu. Yani sonuçta kalecisi değil ki Galatasaray takımı. E, Leroy Sané'yi aldılar Kanada. Çok önemli, kaliteli bir transfer. E, Galatasaray'ın diğer bölgelerinde ekstra transferler yapılacak. Elinde bazı oyuncuları var. Yani Zaniolo'su var, Nelson'u var. Geçen sene Nelson niye verdiniz diye e, Galatasaray yönetimi yüklenen bir zihniyet Nelson'un Roma'da oynamadığını görmezlikten geliyor herhalde. Ya böyle bir kitle var.
Evet.
Devamlı eleştiren, devamlı olumsuz bakan, yani mutlu olmayan bir kitle var ama Galatasaray'ın birinci derecedeki Ceyda e, aseti, yani değeri Osimhen. Osimhen'in transferini bitirmeli ki diğer transferlerin zaten görüşmeleri, planlamaları hepsi yapıldı. Osimhen'in uçağı İstanbul'a indikten hemen sonra Galatasaray yönetiminin diğer transferleri de hemen Galatasaray'a getireceğini net olarak ben biliyorum. Hangi isimlerle görüştüklerini, yani üç dört tane kaleci konusunda üç dört tane fırsat transferleri
O zaman öyle devam edelim mi Levent abi? Yani kaleci konusunda Galatasaray taraftarının sabırsız bir bekleyişi var. Galatasaray'ın yeni kalecisi kim olacak? İşte burada e, zaman zaman bazı isimler ön plana çıkıyor. E, Galatasaray kuşkusuz Muslera'nın yokluğunu doldurmak zor ama orada da yönetimin listesinde birbirinden önemli isimler var.
E var, doğru. Doğru söylüyorsun. Ama ısrarla hala da mesela Ter Stegen'den söz ediliyor. Adam Barcelona'da kalmak istiyor.
Evet.
Barcelona tutmuyor. Evinde oturan, futbolu bırakan Szczesny ile şampiyonluklar yaşadı. Kupalar kaldırdılar. İşte bu Alman milli takımı kalecisi de Barcelona kafasına mı sıktı yani Ter Stegen konusunda istememezlik yapıyor. Demek ki Ter Stegen'e güvenemiyor. Yani Barcelona kulübünün yıllarca kalesini koruyan bir kaleciye güvenmeyip yola devam etmek istememesini e, biz normal karşılamıyoruz. Ama Galatasaray bu kaleciye gitsin diye de baskı yapıyorsunuz. Yapılıyor. Doğru bir şey değil. Sağlık heyeti bile bu işe karşı öğrendiğimiz zaman. Onun için Galatasaray e, birazcık bu konuda da sabırlı olması lazım. Galatasaray'ın çok transfere ihtiyacı yok. Tabii ki Galatasaray fırsat transferi içerisinde iyi bir sağ bek de arıyor. Frankowski ile bu bir yere gelemedi. Jelert'le bir yere gelemedi. Ama bu oyuncuları da elden çıkartmak kolay değil. Bununla çalışmaları devam ediyor.
Galatasaray'da. E, Okan Hoca'nın elinde bir takım planlamalar var kaleci konusunda. E, düşünün yani. Bugün birçok e, kulüp hala kaleci konusunda sıkıntı yaşıyor. Ama Galatasaray'ın kaleci konusunda elinde dört beş tane alternatifi var. Ama öncelikle hedef benim yöneticilerle konuştuğum, transferi yöneten insanlarla konuştuğum kişilerin bana söylediği şu. Biz Osimhen'i bitirmeliyiz. Osimhen bir güç ya. Osimhen'le oynamak, gelmiş Türkiye'de önemli e, işleri imza atmış. Yani lige damga vurmuş bir oyuncudan söz ediyoruz. Şampiyonluğa damga vurmuş, takım arkadaşları mükemmel ilişki, iletişimi, iletişimi olan, ilişkisi mükemmel olan, herkesin sevdiği, kendisinin de herkese saygı duyduğu bir ortamda oynamak istiyor Osimhen. Bundan sonra Galatasaray'ın kaleciyi düşürmesi kadar doğal bir şey yok. O bir anlık olay kaleciyi almak. Yani ille bir belli oyuncu kalecilere kitlemek, kitlenmek. Yani bu konuda çok doğru bir şey değil. Birinci hedef dediğim gibi Osimhen. Sevgili seyirciler. Sol stoper bakıyor Galatasaray.
Evet.
Doğrudur. Ekstra belki bugün e, Icardi ile ilgili henüz daha Icardi maça çıkmadı biliyorsun. E, ne kadar hazır ne kadar bilmiyoruz. Bunu sağlık heyeti yakından takip ediyor. Osimhen'in yanına bir santrfor, yeni bir santrfor planlaması da var Galatasaray'ın. Az evvel haberi verdiğiniz Fiorentina'nın golcüsünü. Doğru mu?
Evet.
Yani e, dolayısıyla bunlara
Bir de şöyle söyleniyor Levent abi, Leroy Sané ile birlikte eğer Osimhen transferi biterse Leroy Sané'yi taşıyan uçakta başka isimler de olabilir deniyor. İlkay gelebilir o uçakla birlikte, İlkay Gündoğan. E, Hakan Çalhanoğlu transferinde yine şartlar değişirse gündeme gelebilir deniyor.
bak daha evvel de söyledim. Sen bunların hakimisin. E, ana haberi hep yönettiğin için bir gerçek var. Hakan Çalhanoğlu'nun çok ciddi bir bonservis bedeli var.
Evet.
Galatasaray Osimhen'e ayırdığı bütçenin dışında Hakan Çalhanoğlu'nun otuz kırk milyonu bulan bütçelerini verme şansı yok. Dolayısıyla çok sevdiğim bir karakter, çok başarılı bir oyuncu. Ama şunu net olarak söyleyeceğim. Geçen sene gelseydi Galatasaray niye sözleşme uzattı Inter'le? Gelme şansı vardı. Bu İlkay için de geçerli. İlkay Gündoğan mesela bugün e, öğlen haberlerini dinledim. Mesela Alparslan Hoca da diyor ki çok önemlidir, kabuldür. Ama İlkay otuz beş yaşında ya. Yıl olarak otuz beş yaşında. İşin gerçeği bu. Yani Manchester City geri istediği için geri döndü Barcelona'dan. Şimdi Manchester City yeni bir yapılanmaya gidecek. Takımın gençleştirme politikası uygulanacak. Yönetimin istediği bu Guardiola'dan. E, dolayısıyla İlkay Gündoğan açığa çıkacaksa, e, herhalde bir ücret istemeyecekse, Manchester City. Belki İlkay'la tekrardan masaya oturabilir ama İlkay'ın istekleri doğrultusunda ben Manchester'da aldığım paranın aynısını Galatasaray'da istiyorum deme hakkı olduğunu düşünmüyorum ben. Galatasaray'ın onu da böyle yüksek maliyetli bir bütçe ayıracağını düşünmüyorum. Bunlar fırsat transferleri. Bakın bu iki oyuncu da Galatasaraylı, eğer Galatasaray'a maliyet açısından gerçekten yük olmayacak bir ortam yaratırlar, kendileri de yük olmayacak e, paralara imza atmayı kabul ederlerse neden olmasın? O zaman Galatasaray ikisine tabii ki asla sırtını dönmez diye düşünüyorum ben. Türkiye Ligi içinde İlkay başarılı olur. Ama hem Manchester City'ye bonservis bedeli öde, hem İlkay'ın istediği yıllık on on beş milyon euroluk paralar, ondan söz ediliyordu. Bunlar Galatasaray'ın bütçesine yer alabilecek paralar değil. Yani biz sadece bunların bir flört halinde olduğunu düşünüyoruz. Bu flörtün ben Galatasaray e, transfer politikasını yürüten yöneticilerinin değil, tamamen oyuncularının, menajerlerinin bu işi planlamaya ve pazarlamaya çalıştıkları bir gösteri olduğunu düşünüyorum.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz Levent abi. Levent Tüzemen, kıymetli değerlendirmeleriniz, yorumlarınız için ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Görüşmek üzere Levent abi.
Teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar diliyoruz Levent Tüzemen'e.
Çok mersi.
Ana Haber'de Galatasaray'da yaşanan gelişmeleri Levent Tüzemen'le birlikte konuştuk. Şimdi devam edelim.